Akşam gezmesine çıkıyoruz. Tahiti'de. Akşam serinliğinde çıkıyor demek ki insanlar. Oyun parkına ayakkabısız giriyorlar. Bayağı var. yedi sekiz tane böyle büfe var. Güzel. Akşamı benim düşündüğümden daha sakin. Ama bu marinanın burada olması şehre çok güzel bir hava katmış. Ana cadde, çevresi deniz tarafı park, parkın dışı da marina ve kruz, e, yolcu gemisi limanı.
Burada oturalım. Oğuz'un punchları. Hay. Rom punch kokuyor ortalık. Merci. <laughs> It's for me?
Oh, excuse me.
Okay, no problem.
Good?
<laughs> Very good. <laughs> Şımarıklık mı bilmiyorum ama <laughs> birayı döktü. Çıkıp şehri gezince dedim burada kalayım biraz. Bakalım eğer demir yerinde bir maraz çıkmazsa birkaç gün burada kalmak istiyorum. Suyun üzerindeyiz. Balıklar oynak yapıyor. Tekne ve denizdeki modumuzdan çıkamadık. Ama sosyal olmak güzel. İnsan içine çıkmak gerekiyor gerçekten. Çok uzun süredir böyle şehir görmüyorum. Ekvator'dan beri dört, dört buçuk ay oldu. Atoller, adalar derken artık Polinezya'nın başkenti Tahiti adasında Papeete, Papeete şehrindeyim.
Sağlığınıza.
Mais ça arrange tout le monde. Et en vrai, tu vas voir la route. Tu...
Adamlar en üst güvertede maç seyrediyor. Burası enteresan. İnsanlar dans ediyor pasajın içinde. <laughs> Harika. Şöyle tribüne çıkalım.
Pardon.
No problem.
Et qui a
Bir pasaj gibi, alışveriş merkezi gibi bir yer. Böyle akşam etkinlik yapıyorlar. Bir organizasyon var burada. Bir ovadaki heykele benziyor biraz. Müziksiz dans.
Bu geceyi ben burada bitirebilirim. Tamam. Sabah sekiz buçuk. Şehir merkezine gidiyorum. GoPro'nun e, bataryaları patladı. E, enteresan. Costa Rica'da e, rutubetten e, içi nem yaptı. Kısa devre oldu. Neyse ki e, bataryalar e, bozuldu. Şimdi GoPro bataryası aramaya gidiyorum.
Su altı çekimleri için kullandığım kamera, aksiyon kamerası. Bu güzel kumsalda dördüncü günümüz. Tahiti'de emlak fiyatları. İnternet sitesinden daha fazla bilgi alabilirsiniz.
You want Can change.
I can change.
Okay.
I need, do you know?
Yeah, yeah, yeah. But
Burası gece <laughs> dans edilen yer. Bu pasajın içinde de GoPro bataryası bulduk. İyi oldu. Ee, çünkü dalışlarda kullanamıyordum o GoPro'yu. Hava döndü. Demir yeri karıştı. Yarın öğlene kadar böyle hava. Akşam dörtte başladı. Demir yeri karıştı. Tam da demirde olduğumuz koya kafadan giriyor hava. Kuzeye direkt demirde olduğumuz yer dalgaları, rüzgarı ne varsa alıyor. Bütün gece vallahi rock and roll yaptık. Normale dönmüş. İlk defa bir demir yerinde bu kadar hava yedik. Rüzgarı kafadan alıyor, dalgayı bordadan alıyor. Yuvarlandık içeride. İyi ki zinciri değiştirmişim. Bu geceki havaya eski zincir dayanmazdı. Eski zincirin incelen baklaları kesin kopardı. Kesin.
Çok acayip bir geceydi. Neyse ki çapamız iyi tutmuş. <laughs> Biraz sürüklenmişiz. Çok az. Şurada bakın küçük şamandıra var. Sudaki minik bir şamandıra var. Görüyor musunuz? Tekne oradaydı. Zincirimiz, çapamız şurada. Dönsek ona on metre uzak kalırız şu anki durumumuzdan. O da o kadar sürüklendiğimiz anlamına gelir. Sonra tekrar tutmuş çapa. Gayet normal. Dün geceki havada sahile bile giderdi bu tekne.
Zéro.
İyi oldu bu otobüs.
Ore Matura hoki to oe tiro ia Ei tawau ei patio ia toe Te aroha te au no atu e Te riro nei koe atu amana oia te aroha O au nei ra toe enemi whakaore. O au nei ra toe enemi whakaore. Wella! Ono. Tatai au i tā upita, nā te whai tatahi, e mahu, i tāku kamue.
Burası İnci Müzesi. Tam Tahiti Papeete şehrinin merkezinde. Ee, Pasifik, Asya ülkeleri ta ki e, Afrika kıyılarına kadar e, inci yetiştiren ya da toplayan ülkelerin Kristof Kolomb'dan Bir küp dolusu inci. Burada e, İran Pers Körfezi inci e, malzemeleri var. Şunlar kalibre ölçülendirme malzemeleri. Şöyle güzel bir sedeften işçilik var. Tartısı. O buranın e, inci dalgıçlarının kullandığı
In Tahitian culture, a guy is beautiful, shiny Polynesian atolls.
el yapımı gözlük, deniz gözlüğü.
Their shape and appearance express the sensuality of the woman's body. Tahitian culture is full of art, charm, form, and subtle variations of jewelry.
Burada da su altını simüle etmişler.
All of this feminine adorns the
Çok büyük ya. Şu istiridye, mercan, inci toplayıcısı.
According to some Polynesian legends, the pearl-bearing oyster
Burada da inci işleyen bir atölye yapmışlar bal mumundan.
the daughter of Vavana, the spirit of coral, Vava, the spirit of sand.
Şuna bakar mısınız ya? Nasıl bir şey? Bundan daha büyüğü olamaz yani.
She wears the sparkling coat of rich tropical fish in her domain.
<laughs> Sehpa kadar.
She was so beautiful that Honu, the god of peace and fertility, came down to earth bathing rainbow and gave her the pearl as a present.
Çok büyük ya. Rahatlıkla bir metre uzunluğunda. İnci çiftliklerinde nasıl e, yapılıyor kültür incisi?
Rainbow formed the iridescence of our pearls.
Bu şekilde kafesleniyor demek ki. Renkleri de enteresan. Rengarenk.
In ancient times, pearl-bearing oysters would naturally cling on to a piece of coral and prosper in their turquoise palace.
Birçoğunu gördüm. Şu hariç, şunlar hariç, şu renklerin tamamını gördüm. Bütün dükkanlarda var zaten.
A grain of sand would occasionally slip inside their shell.
Bu da farklı kültür incisi.
The oyster would wrap it in successive layers of mother of pearl or aragonite.
Sepetlerde. Şurada istiridyenin içine yerleştiriyor küçük inciyi.
From this surprise visit, and after several years, the fine pearl would be born.
Büyümeye bırakıyor.
But in the nineteen sixties, in French Polynesia, man perfected the crafting technique that was used until then in Japan.
Bu da inci istiridyesinin içi. Çok değişik çeşitleri var.
Instead of a grain of sand, they inserted in the pearl sac of the Pinctada margaritifera community a nucleus,
Bölümleri var burada mesela. Hayvanın bölümleri. Burada bir atölye inci çiftliğinin e, ne diyeyim?
bivalve, small fragment
Simüle diyeyim. Maketi var.
of the oyster.
Şöyle sarkıtılan iplere takıyorlar.
A few months later, and the heart of the oyster, the coveted pearl.
İçine koydukları, e, içine inci koydukları istiridyeleri denizde büyümeye bırakıyorlar. İki yılda da hasat ediyorlarmış.
It is derived from the Persian word meaning
Bunlar da içinde inci olan farklı istiridye türleri. Bakın bizim midye de var.
pearl-bearing Tahitian culture
Midyelerden de çıkar yerken çıt çıt <laughs> dişimize gelir.
thirty centimeters.
And are called Pinctada margaritifera community.
Bu da kendi kabuğunda oluşturuyor inciyi. Tıpkı şunlar gibi.
Quality of the water of secretions.
Burada bir atolün oluşumu var. Volkanik, oluşamamış. Mercan atolü.
Beyond collecting
Bu da üç boy bölüm atol.
occurs once they reach adulthood.
Küçük atollü ada ki Tahiti aynen bunun gibi çevresi sarılı. Bu da oluşmuş hali. Yani atoller e, yüzeye çıkamamış volkanların zirveleri.
D'ailleurs, euh, voilà, alors ce serait préférable si
From sunrise to sunset,
Şu ölçü, kalibre kapları güzel.
F
in the history of
Şurada da Arap harfleriyle e, cetveli var.
Qu'est-ce qu'on
Defter.
and half skin based on the inside
Oui, et c'était le quatre décembre
Same
deux mille dix-huit.
because
Mais j'ai une. Euh, voilà. Et vous fermez euh, ici, ça ferme à treize heures, c'est ça?
Güzel organize edilmiş.
Voilà, on est en train de.
Küçük bir inci müzesi.
D'accord, ok.
Yalnız çok akıllıca ticari bir kurnazlık.
Ouais,
Aslında burası bir inci mağazası. İnci satıyorlar burada. Kendi özel müzelerini oluşturmuşlar. İnsanlar hem ziyarete geliyor hem alışveriş yapıyor.
quarante-trois. Oui, c'est à peu près, euh,
Ama ağırmış.
c'est c'est à peu, c'est à peu près le, le chiffre que j'avais en tête, en fait.
Şekil şekil, çeşit çeşit, renk renk.
Le chiffre que j'avais en tête euh, en termes de réparation, en fait, hein, c'est-à-dire, euh, c'est pas très.
Bu da
Euh,
bikini. Ha, kullanmışlar. Var.
Euh, il se trouve le centre commercial Lotus.
Şu neredeyse seksen üç bin dolar.
D'accord.
beş bin dolar. Küpeler. Şu da on bin dolar yüzük.
Je dois dépasser Carrefour.
Fiyatlar ilgili. Bunlar çok üst kalite, yüksek kalite. Ee, dışarıda tezgahlarda e, yirmi beş dolara da var. on dolara da var. Bunlar artık e,
C'est pas, c'est pas là où il y a le restaurant. euh,
sınıfın en iyisi herhalde. Şöyle takı olarak var.
D'accord. Ah, côté montagne, d'accord.
on iki bin frank.
Ah. D'accord. Quand même euh, en G P S.
Bunlar da altmış dolar.
Ee, elli dolar o civarda. Burayı da tarihi olarak planlamışlar. Mesela inci ve sedeflerle süslenmiş bir <laughs> ve derilerden oluşmuş e, tören kıyafeti. Şaman mı? Ney bu? <laughs> Yine sedef kakma bir mobilya. Bu ünlü bir kral. Komple incilerle süslenmiş. Kıyafeti, her şeyi, yüzükleri, kolları, bilekleri, kılıcı. Kimmiş efendim? Bu. Hindistan, Ceylon, Sri Lanka. Burada da incilerle süslenmiş taçlar var. Kral tacı. İncilerle süslenmiş kutsal kitaplar. Hmm. İnci öğütülüyor. Hmm, ilaç yapımında da kullanılıyormuş inci öğütülerek.
Yeah, yeah, yeah. I have, I have. You can go and see.
What were you saying? Penn State?
Yeah, where I first game.
La Cova Perla.
Where you met?
Yeah, yeah, where I learned that game that we're going to play.
Aa, bu abla bayağı
On the flight, and uh, he was pretty nice.
büyük incilerden kendine taç yaptırmış.
And he was actually because they filmed and some episodes of Love Island, the show there.
Aa, hepsi büyük, iri.
So he was one of the cameramen. No, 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 no. He was one of the produ- production. And then movie list, and he recommended one of the best ones, and it's one of
Sedeflerden düğmeler. Bunu biliyordum. Sedeflerden Türkiye'de de eskiden yapılıyordu.
Yeah, it's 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 hilarious. Anyway, Yeah, yeah, yeah.
Kullanılıyordu.
It's, it's one of the funniest movies ever about dogs and the shows and their owners. Anyway, so.
Ve bu abla
No, no, they and they no, no, Bold and Beautiful. Yeah, she was, but but, but then it carries on. It's a very old show. Yeah, yeah. And he went to school or he was friends with Hope. So the yeah, yeah, the one who played Hope. Yeah, yeah. So he knew Hope.
That's funny.
Yeah, yeah.
So he was, oh, okay.
Yeah, yeah. He, he, he gave me vibes.
güzel yapılmış küçük bir kişisel müze.
Yeah, yes.
And warm.
Yeah, yeah, yeah. That's, yeah, the second name, yeah.
Merci beaucoup, Richard. Bonne fin de journée.
Ok.
Merci beaucoup.
Görüyor musunuz? Yeşiller var içlerinde. Yeşiller, sarılar, beyazlar, siyahlar. Alttaki koyu renk olan yetmiş bir bin euro. Üstteki de doksan iki bin yüz seksen bir euro.
So that's why there's a. And I said, I thought your name is a French. I said, yeah, yeah, but you know, they. I think it's like the person who's responsible.